Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bir kaçış hapishanesindeyiz. Bakalım buradan nasıl kaçacağız. Bu arada ben Mehmet. Bakalım başlayalım. Başlangıç noktası buymuş. Tamam. Yemekler, yemekler. Dikkat, bunu sonra yap. Aventer temizle. Zaten bir şey yokmuş hemen.
Merhaba arkadaşlar, ben Samet.
Game mode ayarı, hayatta kalma. Keeper, tamam. Kurallar. Zorlanmadıkça Game Mode bir yasak. iki blok kırma yasak. üç hile yasak. Huzuni ve benzeri gibi. Vay. Sabah yapalım. Aha. Sabah yap ya. Normalde oynayalım biz. Parkur P V P falan varmış. Bir tek onları. Oo. Süper bir şey. Ama öncelikle parkur dediği için şundan beş tane alayım. Sütü niye verdim? Parkur diyor. Parkurda bence bir zırh. Oo. Buradan geri başlayalım. Ah, öldük, öldük. Her şeyimiz gitti. Ya atlasak da gidemeyiz ki oradan. Burada zıplanmıyor ki. Taş mı kıralım, ne yapalım? Bence oyunda biraz hata var. Bakın burada biri zıplanıyor. Spawn point at. Aha, düştük. Bastı. Ana süt verdi. Süt niye verdik? Süt geçtim. Pek de bir şey olmadı. Ya Allah. Şöyle.
Hile yapmadık yani. Geri dönmek için. Oo, bitirdik. Keşke süt içmeyeydik ya. Evet, başka neler varmış? P V P, troll labirent, dropper, soru cevap. Neyse, bugünlük böyle dakikalar dakikalar atalım. Aslında bir de P V P. Neyse, P V P'yi de sonra atarız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar çekelim, belki yeter. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın.